Mahallenizin etamincisi geldi. Dıp dırırıp dırıp. Herkese merhaba. Ee, size siyah etamin işleme çilelerinden bahseden bir küçük video hazırladım. Ee, kendimce uygun bulduğum, kendimce pratik bulduğum size püf noktaları vereceğim. Ve siyah etamin işlemenin hakkında birazcık bir şeyler paylaşacağım. Siyah etamin işlerken özellikle kasnak kullanıyorum. Daha gergin olduğu için delikleri daha güzel görülebiliyor. Bu ilk kuralımız. Ee, ikincisi, bu şekilde bir kafa lambası kullanıyorum arkadaşlar. Böyle parlamasın. Bu şekilde bir kafa lambası kullanıyorum ve faydasını da görüyorum. Nalbur'dan aldım bunu. Linki falan yok, sormayın. Bu şekilde. Üçüncü olarak da çizim. Kafamdaymış gibi şöyle tutayım. Beyaz bir uçan kalemle mesela bu yaprağın önce koyu renklerini çizdim. İşleyeceğim. Sonra açık renklerini çizeceğim, işleyeceğim. Çünkü siyah etaminde sadece çizim yapabileceğimiz bir renk kalem var, o da beyaz. Bu yüzden biraz sıkıntılı. Yalnız bu şekilde çalışabilirsiniz. Ee, ben mesela bu gülü yaparken önce en koyu rengi çizdim, işledim. Sonra bir açık rengi çizdim, işledim. Sonra bir açık rengi çizdim, işledim, çizdim, işledim. Bu şekilde beş rengi doldurdum. Bu şekilde yapabiliyoruz. Başka yapabileceğimiz hiçbir seçenek yok çizimde. E, tabii şablona bakarak işlemek isterseniz şablona bakarak işleyebilirsiniz. Bir de ekstra olarak e, BİM'den aldığım masaüstü bir e, tripod var. Onun yuvarlak halka bir ışığı var. Onu da çalıştırıyorum. Siz bilirsiniz. Şimdi hep birlikte düğümsüz başlayarak, yani bu şekilde kasnağa geçirmişim. Gözenekler bir güzel açılmış. Uçan kalemimle de çizmişim. Isı ile uçan kalem. Tripodumu da takmışım. Kafa lambamı da takmışım. Artık bu siyahı işlemek biraz daha kolay oldu. Evet. Bak bak. Isı ile uçan kalem. Tanesi on lira. Beyaz, siyah kumaşlarda bunu kullanıyoruz. Sadece bu kafamdaki lastikli şey bir zaman sonra başımı ağrıtıyor. Mümkün mertebe gündüzleri siyah, geceleri beyaz, açık renk daha doğrusu çalışmayı uygun buluyorum. Ne kadar tripodtu, işte kafa lambasıydı falan, kasnağa takmaktı vesaire olsa da siyah bir zaman sonra insanın gözünü ağrıtıyor, başını ağrıtıyor. Sevdiğim dilber, gönlüm sana düştü.
Halim nice olur. Tavsiye ederim. Siyah çiledir. Ee, siyah iş yapanlar bilir. Diğer renklere göre siyah kumaş siyah olana kadar daha çok boyamadan ve daha çok yıkamadan geçtiği için biraz daha gözenekleri sıkılaşıyor, dokuması sıkılaşıyor. O yüzden kasnakta çalışmanız daha iyi olur. Ee, ben çiziyorum. Çünkü bu şekilde bakın çizmişim. Şablona bak, işle, şablona bak, işle yapmadan, e, kafam karışmadan şıkır şıkır işliyorum. <clears throat> Evet, türkü açtım bir yandan çünkü yan komşum telefonla konuşuyor ve yüksek sesle konuşuyor. E, benim bu videoyu çekmem lazım. E, onun telefonu da bitmiyor. O yüzden ben de arka fondan çok sevdiğim Caner Gülsüm'ün türküsünü açtım. Meyil veresin, meyil verme altın, adın tunc olur. Açık renk kumaş olduğunda birçok renk seçeneğimiz var. Bu gülü komple e, işte kırmızı, mavi, sarı, yeşil, mor, siyah kalemle çizip işleyebiliyoruz. Yalnız siyah kumaşta sadece beyaz uçan kalem çizdiği için işleyeceğimiz yer kadar çiziyoruz, işliyoruz, çiziyoruz, işliyoruz. Yani yapabilecek bir şey yok. Keşke siyah kumaşı da çizebilecek birkaç çeşit yapsalar ama yok. O yüzden ben bu şekilde çalışıyorum. Dileyen tabii şablonu önüne alır, e, baka baka işler. Ben çizim yapmayı daha pratik buluyorum. Özellikle siyah kumaşı kasnağa gerdiğimizde biraz daha gözenekler açılıyor. Bu şekilde yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Kalem siparişi verebilirsiniz. Şu anda işliyor olduğum Oyalı marka suni ipek iplerin siparişini verebilirsiniz. Ee, şu anda işliyor olduğum Hüma modelin kit siparişini verebilirsiniz. Komple malzemesi, ipi, kumaşı, havlusu, bohça kumaşı. Ee, isterseniz yanına uçan kalem. Bunun için Instagram sayfamdan, Havalı İşlemeler Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. İletişim numaralarım mevcut orada. İletişim numaramdan da ulaşabilirsiniz WhatsApp'tan. <clears throat> Bu şekilde size yardımcı olabilirim.
Ama korkarım ki geç olur.
Bir zaman
Bir zaman sen seni diledim Hak'tan, korkma korkarım ki gece olur.
Hak'tan verir ama
Bu işliyor olduğum seccadedir. Seccadenin arkası elyaflanacak ve yorganlanacak olduğu için e, atlamalar yapıyorum. Yapıyorum yani. O kadar arkasını muntazam hiç atlama yapmadan değil. Onun için uğraşmıyorum açıkçası. Elyaflanacak ve yorganlanacak. Aynı yaprağın içinde, aynı gülün içinde atlamalar yapıyorum. Tabi buradan buraya atlamıyorum tabi de. E, bu şekilde küçük küçük atlamalar yapıyorum. E, size de tavsiye ederim. İğnemin ardını hemen geri çıkarıyorum. Bu şekilde batıyorum. Hemen yanından ardını geri çıkarıyorum. Aşağıda alt sol elimle yani iğneyi ters çevirmekle uğraşmıyorum. İğnenin ardını hemen geri çıkarıyorum. Ve burada da size pratik bitimi, ip saklama. Şöyle yapıyorum. Ben bu ipi bitirmek için kasnağın arkasını çevirip arkalarda sürdürmem, düğüm atmam gerekiyor. Hayır, öyle yapmıyorum. Kasnağımın üstünden tam kare e, çarpı atacağım dört deliğin arasından bu şekilde, sonra diğer dört deliğin çarpı atacağım arasından bu şekilde ipi burada saklıyorum. Sonra buradaki çarpıların altında kalacak bu. E, tabii bu renkle yapacağım, e, bu, bu numara iplikle yapacağım çarpıların altına saklamaya özen gösteriyorum. Yani pembenin altına yeşili saklamıyorum. Bu şekilde zırt pırt kasnağın arkasını çevirmek zorunda kalmıyorum. Bir dahaki işlememde buraları işleyince bu bunun altında kalacak. Şimdi tekrar Oyalı marka suni ipek kullanıyorum. Etamin için altı kat. Bunun çift katını yapan varmış. Ben tek kat bence yeterli ve uygundur diye düşünüyorum ve tek katını kullanıyorum. Bence gayet de güzel görünüyor. Seyrek mi sizce? Bence değil. Şimdi burada birazcık daha aşağı çekmeliyim. Nasıl görünüyor? Şöyle yapayım. Düğümsüz başlıyorum. <clears throat> Sol elim, elim ile alttan bu ipi tutuyorum. Sol elimle alttan tutuyorum. İlmeklerin altında kalıyor.
Böyle olunca da asla sökülmüyor. Bunun ucu bu üç tane çarpının altında kaldı. Buraya gelmişken şu teki de burada yapacağım. Yan komşumun sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama ben çok net duyabiliyorum. O yüzden de size bir türkü daha açacağım. Gündüzleri zarzavatçılar, <clears throat> akşamları sağ olsun yan komşumun T V sesi ve kendi sesi. Ben bu videoları ne zaman çekeceğim? Hemen bir tane türkü açayım da bari. Hmm. Bu neymiş? Aa, çok güzel. Çok severim. Şuraya gelip e, buradaki sakladığım ipleri işlemek istiyorum. Şimdi göreceksiniz altında kalacak. Bu şekilde yapıyorum ben. Zırt pırt kasnağın arkasını çevirip e, arkasını çevir, önünü çevir. Kırmızı gül bitmez imiş. Kırmızı gül bitmeyince dertli bülbül ötmez imiş. Kırmızı gül bitmeyince dertli bülbül ötmez imiş. Bülbül hevestir ötmeye, sarılıp güle yatmaya, bahçıvan gülü satmaya, gül kadrini bilmez imiş. Bahçıvan gülü satmaya, gül kadrini bilmez imiş. Evet, bakınız bu çarpıların altında kaldı ve zırt pırt kasnağın arkasını çevireyim, ipi saklayayım olayı olmadı. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Son zamanlarda hanımlardan, evet buradan buraya atladım, doğrudur. Burada yarım bıraktım. Ama buraları açık yeşille dolduracağım. Hey yar hey Ey yar
Bahçıvan satma
gülü gülü haramdır parası pulu, ağlatma dertli bülbülü.
Gözyaşını silmez imiş.
Son zamanlarda e, şöyle sorular almaya başladım. Bu siyah kumaşların içerisinde, onun için ayrıca bir video çekeceğim ama bu siyah kumaşların içerisinde dokumasından kaynaklanan minik minik beyaz iplikler oluyor. Bunların adı jüt. Bu dokumadan ve boyamadan kaynaklanan aralara karışan minik iplerden, minik toz tanelerinden kaynaklanıyor. Bunlar defo değildir. Bunlar e, çok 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 artık hani elli yüzü geçmişse tabii ki sıkıntı. Ama işlemenin altında kalır kimisi. E, bunlar defo değildir. Bunları iğne yöntemiyle böyle iğneyle birazcık çekip cımbızla alabilirsiniz oradan. Onun için de ayrıca bilgilendirme videosu çekeceğim.
Bazı insan gafil olur, gafil arif olmaz imiş.
Bazı insan cahil olur, cahil arif olmaz imiş. Şah atayım ötmeyince,
Benim turam olmayınca, dost dosttan ayrılmayınca,
dost kıymetin bilmez imiş. Dost dosttan ayrılmayınca, dost kıymetin bilmez imiş.
dost kıymetin bilmez imiş.
Türkünün sözlerini biraz sallamış olabilirim. <laughs> Bu arada hala komşum muhabbete devam ediyor. Hiç es vermeden. Burada da birazcık kaldı zaten. Kaç dakika olmuş videomuzda? on üç dakika olmuş. Bunu da bitireceğim. Ondan sonra size veda edeceğim. Tekrar baştan söyleyeyim. Ee, belki kafam karışıp odaklanamamış olabilirim. Size faydalı olamamış olabilirim. Oyalı marka suni ipek kullanıyorum. Etamin için altı kat. elli gram iplerin tanesi. Ee, etamin için altı kat. on beş lira elli gram tanesi. Linen kumaş için, etuval ve linen kumaş için dört kat kullanıyorum. Malzeme siparişi için Instagram Havalı İşlemeler sayfasından bana ulaşabilirsiniz.
Hangisini çekem?
Ben bu derdi çekemiyorum. Perişan ettin halımı.
Unuttum dün
Bakın burada da birkaç tane
kendi kazdığım
ip saklama işi yapmışım. Şurada görünüyor. Şimdi yine yapacağım.
çekemiyorum.
Şuradan hemen buraya atlayacağım. Bakın dört e, deliğin arasında çarpı yapacağım yere denk getiriyorum. Bunun için Instagram sayfamda detaylı video paylaştım. Canlı yayınlarda paylaştım. Buradan daha detaylı, daha yakın görebilirsiniz. Son. Şimdi tekrar düğümsüz başlayacağım ve göreceksiniz, e, bu ipleri sakladığım yerler çarpılarımın altında kalacak. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Hiçbir şekilde sökülmüyor. Bunun garantisini verebilirim. Garanti vermeye gerek yok. Ben test ettim, onayladım. E, siz de böyle yapabilirsiniz yani. E, derseniz ki sökülür, korkarım. Siz bilirsiniz. Şimdi düğümsüz başlıyorum tekrar. Burası biraz uzun oldu ama olsun. Bu sol elimle bu akan ipi çarpılarımın altında kalacak şimdi. Hem düğümsüz başladığım çarpımın altında kalacak. Hem bu biraz önceki ip bitiminde ipi sakladığım da bu çarpıların altında kalacak. Siz oradan göremeye, göremeyebilirsiniz belki ama ben buradan hem alttaki ipi görebiliyorum. Delikler bayağı bir kasnağa taktığım için açıldı. Hem bu ipi görebiliyorum hem de altı tutabiliyorum, görebiliyorum. <clears throat> Şunu alacağım şuradan. Gönül doymaz, ömür kısa, yaşa başa, alimde her gün temaşa. Ben bu derdi çekemiyorum. Hala konuşuyor. Bir esver kadın. Bir esver kadın hala konuşuyor. Ya onun ne konuştuğunu dinlemek istemiyorum, o ayrı. Ve hiç susmuyor, o ayrı. E, yatacak olsam hala konuşuyor, ayrı. Sabah kalkıyorum hala konuşuyor, ayrı. E ben onu duymak istemiyorum ki. Ben gece gündüz kulağımda kulaklık, onun yüzünden şey olacağım ya. Of, türkücü olacağım neredeyse. Oh, hello. Yok ya. Yalnız verdiği rahatsızlığın farkında da değil. Ayrı, hepten ayrı olan konu da o.
Gönül doymaz, ömür kısa, sevda bakmaz yaşa başa. Havamda her gün telaşa, ben bu derdi çekemiyorum. Gönül doymaz, ömür kısa, sevda bakmaz yaşa başa. Alimde her gün telaşa, ben bu derdi çekemiyorum. Son çarpılar, size veda ediyorum. Herkese kolaylıklar dilerim. Umarım bu paylaştığım videolar, emek verip çektiğim videolar işinize yarar. Elimden geldiğince bildiğim, pratik bulduğum, e, fikirleri, teknikleri, taktikleri sizinle paylaşacağım. Paylaşacağım. Evet. Bu şekilde yapıyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, siyah zeminleri, siyah kumaşları, siyah etaminleri e, kasnağa takıyorum. Isıyla uçan kalemle beyazla çiziyorum. E, işleyeceğim yer kadar çiziyorum, işliyorum. Sonra diğer rengi. Ben bu şekilde yapıyorum. İsterseniz şablona bakarak yapabilirsiniz. E, malzeme temini için Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Herkese kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet.